Sabah uyanmayı hayal et ve yaptığın ilk şey telefonunu eline almak. Dişlerini bile fırçalamadan önce bildirimlerini kontrol ettin, bir mesaja cevap verdin ve Instagram'a göz attın. Tanıdık geliyor mu? Yalnız değilsin. Türkiye'de yapılan araştırmalara göre mobil cihaz kullanım süresi günde ortalama yedi saati aşıyor. Peki ya sana iç huzurunu yeniden kazanmanın, zihnini berraklaştırmanın ve hayatı daha farkında yaşamanın bir yolu olduğunu söylesem? Bu videoda sana dijital detokstan bahsedeceğim. Hayatını kökten değiştirebilecek güçlü ve dönüştürücü bir uygulamadan. Eğer zamanını, odağını ya da gerçekten önemli olanla bağlantını kaybettiğini hissediyorsan videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu mesaj yeni yolculuğunun ilk adımı olabilir. Peki dijital detoks tam olarak nedir? Çoğu kişinin düşündüğünün aksine bu sadece telefonu bırakıp dünyadan kaybolmak anlamına gelmez. Dijital detoks, ekranların aşırı kullanımını bilinçli bir şekilde azaltma ve gerçekle, düşüncelerinle, çevrendeki insanlarla, doğayla ve en önemlisi kendinle yeniden bağ kurma kararıdır. Peki neden tam da şimdi bu kadar önemli? Çünkü hiç bu kadar dağılmış ve dikkatimiz dağılmış olmamıştık. Sürekli gelen bildirimler, bağımlılık yaratan sosyal medya, bizi saatlerce ekranda tutan algoritmalar, tüm bunlar odaklanma yetimizi, uykumuzu, verimliliğimizi ve hatta zihinsel sağlığımızı etkiliyor. Ama bir çıkış yolu var ve bu basit ama etkili bir kararla başlıyor: yavaşlamak, daha iyi yaşamak için. Sana Elif'in hikayesini anlatayım. Elif, İstanbul'da yaşayan genç bir Türk kadını. yirmi dört yaşındayken zihninin sürekli meşgul olduğunu hissediyordu. Gün boyu bir uygulamadan diğerine geçiyor, sürekli bir uyarana maruz kalıyordu. Ama buna rağmen içinde büyüyen bir boşluk vardı. Sonunda ilk dijital detoksunu yapmaya karar verdi. Bir hafta sonunu tamamen telefonsuz geçirdi. Başlarda rahatsız ediciydi, sanki bir şeyler eksikti. Ama zamanla sessiz bir yürüyüşün, bir deftere yazı yazmanın, kendi düşüncelerini dinlemenin huzurunu yeniden keşfetti. Ve en şaşırtıcı olanı, telefona geri döndüğünde ona ne kadar bağımlı hale geldiğini fark etti. Bugün Elif, belirli günlerde bilinçli kopukluk pratiği yapıyor ve zihninin hiç olmadığı kadar hafif olduğunu söylüyor. Elif'in hikayesi sandığından daha yaygın ve belki de seninkiyle çok benzer. Peki, kendi dijital detoksuna nasıl başlayabilirsin? İşte hemen bugün uygulamaya başlayabileceğin beş pratik adım. Birin, ekransız kutsal zamanlar belirle. Örneğin kahvaltı sırasında ya da yatmadan önce telefon kullanma.
İki. Uygulamalarda odak modunu aktif et, gereksiz bildirimleri sessize al. Üçüncü, ekran süresini gerçek aktivitelerle değiştir. Bir kitap oku, meditasyon yap, kulaklık takmadan yürüyüşe çık. Dördün, evinde telefonsuz bir alan oluştur. Bu yemek masası, yatak odası ya da balkon olabilir. Beşinci, arkadaşların ve ailenle paylaş. Onları sürece dahil etmek, bağlı kalmana yardımcı olur ve başkalarına da ilham verir. Unutma, amaç teknolojiden tamamen kopmak değil, onu bilinçli bir şekilde zihinsel sağlığını destekleyecek şekilde kullanmak. Performansın varlığın yerini aldığı bir çağda yaşıyoruz. Her hareket, her yemek, her manzara bir içeriğe dönüşüyor ve bu dijital onay arayışında özümüzden uzaklaşıyoruz. Dijital detoks sadece ekran süresiyle ilgili değil, gerçek varlıkla ilgilidir. Göz göze bakmayı yeniden öğrenmekle, dikkat dağıtıcı şeyler olmadan bir yemeğin tadını çıkarmakla, anı kaydetmeye çalışmadan yüzüne vuran rüzgarı hissetmekle ilgilidir. Sessizliğin hiçbir bildirimin yerini alamayacağı bir değeri olduğunu anlamakla ilgilidir. Hayat şimdi de gerçekleşir ama o şimdi sürekli dikkat dağıtıcılarla elimizden alınıyor. Zihninin bir düşünceden diğerine nasıl sıçradığını fark ettin mi? Sanki asla dinlenemeyecekmiş gibi. Bu doğal değil. Bu, içimizi tüketen aşırı bağlantılı bir hayatın sonucudur. Dijital detoks yaptığında yalnızca gözlerini dinlendirmiyorsun, zihnini özgür bırakıyorsun. Açık konuşalım. Dijital dünya seni bağımlı hale getirmek için tasarlandı. Platformlar seni tıklamaya, kaydırmaya ve tüketmeye devam ettirmek üzere dopamin salgılatacak şekilde davranış mühendisliğiyle inşa edildi. Bağımlı olman zayıflık yüzünden değil, sistem bilinçli olarak bağımlılık yaratacak şekilde tasarlandığı için böyle. Peki ya sen sadece birkaç saatliğine bile olsa çıkmayı seçersen ne olur? Gücü geri alırsın, beynine komut verenin sen olduğunu hatırlatırsın. Ve bu yeniden sahipleniş derin bir dönüşümdür. Hayatla olan ilişkini değiştirir, işinle, insan ilişkilerinle, ruhsallığınla olan bağlarını dönüştürür. Sessizce oturup sadece düşüncelerini izlemek, sonsuz bir akış seni uyuşturmazken sihirli bir şeydir. Başlangıçta rahatsız edici olabilir. Çünkü sessizlik genellikle kaçtığımız şeyleri açığa çıkarır. Ama işte tam da orada şifa başlar. Hatta sessizlik bir boşluk değildir. Verimli bir alandır. İşte burada fikirler doğar, işlenmemiş duygular su yüzüne çıkar, derin ilhamlar filizlenir. Ve ne dersin, daha fazlası var mı? Sessizlikte kendini duyarsın. Kaç kez bir sezgiye sahip oldun ve dikkatin dağılmışken bunu göz ardı ettin? Kaç önemli karar sadece nefes alıp düşünmeden otomatik pilota geçerek alındı?
Dijital detoks bu duraklamayı geri getirir ve bu duraklamada içsel pusulanı yeniden bulursun. Burada bir eremite dönüşmekten ya da dünyadan kaçmaktan bahsetmiyoruz. Dengeden bahsediyoruz. Ne zaman çevrim içi olacağını ve daha önemlisi ne zaman çevrim dışı olacağını seçmekten bahsediyoruz. Çünkü her bilinçli olarak göz ardı ettiğin bildirim, huzurunun daha değerli olduğunu teyit etmektir. Dikkatinin sahip olduğun en değerli şey olduğunu hatırlatan sessiz bir hatırlatmadır. İşte güçlü bir içgörü. Dijitalden ne kadar uzaklaşırsan, gerçek dünyanın hala ne kadar büyülü olduğunu o kadar çok fark ediyorsun. Yeni demlenmiş kahvenin kokusu, yavaşça düşen yağmurun sesi, el yazısıyla bir şeyler yazarken kağıdın dokusu, bunlar her zaman oradaydı ama sen fark etmiyordun. Çünkü zihnin sürekli başka bir yerdeydi, başka bir kişiyle, başka bir gerçeklikte. Yavaşlamaya izin verdiğinde zaman genişlemeye başlar, sohbetler daha anlamlı, anlar daha yoğun, hayat daha canlı olur. Sisli bir yerden çıkıp her şeyi net bir şekilde görmek gibidir. Dijital detoks aslında bir duyusal yeniden eğitimdir. Hissetmeyi, fark etmeyi, var olmayı yeniden öğrenme sürecidir. Ve sen var olduğunda yeniden olursun. Şimdi dijital detoksun gerçek etkisini anladınız ve bunun sadece geçici bir moda ya da kısa bir ara olmadığını fark ettiniz. Artık bunun hayatınıza kalıcı bir şekilde nasıl entegre edileceğini düşünme zamanı. Birçok kişinin yaptığı en büyük hata, detoksu tek seferlik bir etkinlik olarak görmektir. Temiz bir hafta sonu, ardından daha yoğun bir bağımlılıkla geri dönüş. Ancak gerçek güç sürekliliktedir. Günlük küçük ritüeller oluşturmayı hayal edin. Günün başlangıcında bilinçli bir nefes alma anı, sessizlik içinde çay içme, herhangi bir uygulamayı açmadan önce bir günlüğe üç satır yazma. Bu uygulamalar basit gibi görünebilir. Neredeyse sıradan, ancak işte bunlar zihninizi şekillendirenlerdir. Bunlar anda yaşamayı, enerjinizi nereye koyacağınızı seçmeyi, kaosa hayır ve huzura evet demeyi öğretir. Küçük alışkanlıklar büyük dönüşümler yaratır ve dijital detoks bunun filizlenmesi için verimli bir toprak sağlar. Ve işte kimsenin sana söylemediği bir gerçek, dijital detoks yapmaya başladığında her şeyden önce kim olduğunu hatırlamaya başlarsın. Beğeni kaygısı olmadan, sürekli karşılaştırma yapmadan, mükemmel bir hayatı sergileme zorunluluğu olmadan önceki halini yeniden keşfedersin. Gerçekliğinle yeniden bağ kurarsın. Unuttuğun tutkuları keşfeder, eski hobilerine geri dönersin, şarkıları atlamadan dinlersin, dans edersin ama bunu kaydetme gereği hissetmeden.
Sadece yaşamanın derin bir iyileştirici gücü vardır. Kanıt sunma zorunluluğu olmadan. Teknoloji senin düşmanın değildir. Onu bilinçsizce kullanmak öyledir. Dijital detoks seni dünyadan uzaklaştırmaz, seni dünyanın en değerli şeyine yeniden bağlar. Şimdiki an ve şimdiki anı geri kazandığında kendini geri kazanırsın. Çünkü sonuçta var olmak, kendine, başkalarına ve önündeki ana verebileceğin en büyük sevgi eylemidir. Ve belki de şu soruyu soruyorsun. Ama gerçekten başarabilir miyim? Cevap basit. Evet, ama sadece irade gücüyle değil. Bilinç, niyet ve her şeyden önce kendine karşı şefkat gerektirir. Bir gün farkında olmadan telefonunu eline alacaksın. Geri dönüşler olacak ve bu sorun değil. Dijital detoks mükemmeliyetle ilgili değil, ilerlemeyle ilgilidir. Bağlantıyı kestiğinde ne hissettiğine ve fazla bağlı kaldığında ne hissettiğine daha fazla dikkat etmeye başlarsın. Zamanla yeni bir sessizlik türü fark etmeye başlarsın. O rahatsız edici boşluk değil, düşüncelerin düzenlendiği, duyguların sakinleştiği ve özünün ortaya çıktığı bir sessizlik. Önemli kararlar bu alanda doğar. Bu alanda özerkliğini geri kazanırsın. Çünkü sürekli sanal dünyaya açık olmak, kendinden uzaklaşmana neden olur. Ve bu, bu çok yüksek bir bedel. Şimdi bir adım daha atalım. Dijital detoksu bir yaşam felsefesine dönüştürmeyi düşünsenize. Sadece tek seferlik bir etkinlik değil, dünyayı ve ilişkilerinizi görme biçiminizde yeni bir bakış açısı. Bu, nicelik yerine nitelik seçmek demek. Gözlerinizin içine bakarak konuşmak, rüzgarı hissederek yürümek, tadına odaklanarak yemek yemek demek, gerçek olanı önceliklendirmek demek. Böyle yaşamaya başladığınızda her şey değişir. İlişkileriniz derinleşir, üretkenliğiniz artar, yaratıcılığınız yeniden akar ve dahası tepki vermek yerine hareket etmeye başlarsınız. Yeni fikirler, yeni hayaller, yeni kararlar için içsel bir alan yaratırsınız. Net bir zihin, en iyi versiyonunuzun nihayet büyüyebileceği verimli bir alan haline gelir. Çünkü artık yaşamak için çok meşgul değilsiniz, siz varsınız. Ve varlık, sıradan anları unutulmaz hatıralara dönüştüren şeydir. Şimdi hayal et, her gün kendinle yeniden bağlantı kurduğunda hayatın nasıl olurdu? Daha iyi seçimler yapmak için zamanın ve netliğin olsa, sezgini dinleyip daha hafif bir şekilde yaşasan.
Dijital detoks bir fedakarlık değil, kendine verdiğin bir hediyedir. Ve ne kadar çok insan bunu yaparsa gerçek huzur, derinlik ve varlık kültürünü o kadar çok inşa ederiz. Eğer bu video sana anlamlı geldiyse yirmi dört saatlik bir dijital detoks yapmayı dene ve nelerin değiştiğini gör. Deneyimini paylaşmak istersen yorumlarda bırakabilirsin. Belki senin hikayen başkalarını da kendi yolculuklarına başlamaya ilham verir. Kendi Yolculuğun kanalına abone ol, bildirimleri aç, tabii ki bilinçli bir şekilde ve bu dönüşüm yolculuğunda bizimle devam et. Çünkü kendine dönüş yolculuğu bir adımla başlar ve o adım şimdi olabilir.